Bizim chat'teki genel olarak, yani şu an chatte yazabilen insanlarla alakalı en ufak bir sıkıntım yok. Kendileri beni yakından takip ettikleri gibi bir konuda genelde espri yaptığım zaman o esprinin arkasında ne gibi anlamlar yattığını anlayabilen insanlar, bu da beni mutlu ediyor. Ama tüm YouTube kitlem için konuşmam çok fazla mümkün değil çünkü yorum okumuyorum. Yorum okumadığım için de insanlar nasıl tipler, ne yazıyorlar, ne ediyorlar çok fazla haberim yok. Ama bir kere bir bu chat'i bütün şeyi açtım. Yani bütün kanalı açtım bir keresinde. Hani herkes girebilecek şekilde ayarlamıştım. Felaket yani. Ne ana kaldı, ne bacı kaldı, ne ben kaldım, ne gözlüğüm kaldı, ne bir şeyim kaldı. Çok güzel gömdüler. Çok sağlam geçirdiler bana. O yüzden kitlenin içerisinde felaket bir kesim de var. Çok iyi olan bir kesim de var. Bilemiyorum. Evet.